İçmenin 10 faydası. 1. Sindiriminize yardımcı olur. Limon suyu istenmeyen maddelerin ve toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Tükürük ve mide sularının klorik asidine benzeyen atomik bileşiminden dolayı karaciğerin sindirim için gerekli olan öd sıvısını salgılamasına yardımcı olur. Ayrıca mineral ve vitamin açısından zengin olan limon, sindirim sistemindeki toksinlerin atılmasına da yardımcı olur. 2. Bir idrar söktürücü olarak sisteminizi arındırır. Limon suyu idrar miktarını artırarak istenmeyen maddelerin vücuttan atılmasını sağlar. Bu yüzden limonlu su içtiğinizde toksinler bedeninizden daha hızlı atılır ve idrar yolunuzun daha sağlıklı olması sağlanır. 3. Bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Limon soğuk algınlığı ile baş etme konusunda çok yararlı olan C vitamini açısından çok zengindir. Ayrıca beyin ve sinir sistemini tetikleyen potasyum açısından da çok zengindir. Potasyum da tansiyonu kontrol altında tutmaya yardımcı olur. 4. pH seviyelerini dengeler. Limon tüketebileceğiniz en alkali besinlerden biridir. Limon kendi başına asidik olmasına rağmen bedeninizin içine girdiğinde alkalin olur. Limonda askorbik asit kadar sitrik asit de bulunur. Ancak bu asit zayıf bir asittir ve vücudunuzda kolayca metabolize edilebilir. 5. Cildinizi arındırır. Yüzünüzü temizlemenin yanı sıra limon suyunu ellerinizi ve cildinizdeki yağı temizlemek için de kullanabilirsiniz. Limondaki C vitamini ve diğer antioksidanlar kırışıklıkları ve siyah noktaları azaltmaya yardımcı olur ve serbest radikallerle savaşır. C vitamini, alkalin doğası sivilceye neden olan bakterileri öldürdüğünden sağlıklı ve parlak bir cilt için çok önemlidir. 6. Enerji verir ve ruh halinizi iyileştirir. Limon negatif yüklü iyon miktarı yüksek olan nadir yiyeceklerdendir ve bu sayede sindirim sistemine girdiğinde bedenimize daha fazla enerji sağlar. Limonun kokusu da enerji vericidir ve ruh halinizi iyileştirir. 7. İyileşmeyi artırır. Limonun içindeki askorbik asit yani C vitamini iyileşmeyi artırır ve kemik, bağ doku ve kıkırdakların sağlığı için çok önemli bir besindir. 8. Nefesinizi tazeler. Limon, nane ve yoğurt ağız kokusunu gidermek için birebirdir. Limon ağız kokusunu gidermenin yanı sıra diş ağrıları ve diş eti iltihabına da iyi gelir.
9. Lenf sistemine su kazandırır. Ilık limon suyu, bedeninizin kaybettiği sıvıları ona geri kazandırarak bağışıklık sisteminize yardımcı olur. 10. Kilo vermeye yardımcı olur. Limon kilo verdirici özelliğiyle de bilinir. Harika bir arındırıcı ve iltihap söktürücüdür. İçinde bol miktarda antioksidan özellikli C vitamini bulunur. Limon canınızın bir şeyler çekmesini önleyen pektin lifi açısından zengindir. Daha bilmediğiniz birçok doğal şifayı öğrenmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.